Araştırmacı yazar Bekir Ağırdır, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın iki başka hedefi daha bulunduğunu söyledi. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun hukuk tarihine bir skandal olarak geçecek ahmak davasına ilişkin Ağırdır. Hele bazılarının iddia ettiği gibi Erdoğan'ın dışında içeriden Erdoğan'a karşı bir oyun kurulduğunu sanmakta zorlama bana kalırsa. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı seçimlerini Binali Yıldırım'ın kaybetmesi olarak görmedi hiç. Kendi yenilgisi olarak gördü. Bunu kabullenmedi ve hiç vazgeçmedi. Önce seçimi iptal ettirdi. İkinci kez daha büyük farkla kaybetmesine karşın hemen her gün İmamoğlu'nun yetkilerini sınırlayan müdahaleler ve yasal düzenlemeler yapmaktan vazgeçmedi. İstanbullu'nun gözüne bakarak şehrin içindeki metronun sembolünü bile değiştirip bakanlık logosuna çevirmekten, yeni taksi plakası meselesini iki yıl boyunca memurlar eliyle oyalamaktan kaçınmadı. Şimdi iki başka hedefi daha var. İstanbul'un mali kaynakları kadar ülkenin ekonomik, siyasi ve entelektüel kapasitesini de seçimler sürecinde kullanmaya, kullanamadığını muhalefete yaramayacak şekilde etkisizleştirmeye yönelmesi beklenebilir. Muhalefete altılı masaya yönelik kısmı ise Cumhurbaşkanlığı adaylığı meselesinin hem de güçlenerek gündemde kalmasını sağlayarak altılı masayı ve özellikle de C H P'yi paralize ediyor. C H P ve altılı masa adaylık tartışmasından çıkamıyor, kurtulamıyor. Bu da altılı masanın yapması gerekenler konusunda zihnini, gündemini, enerjisini kısırlaştırıyor dedi.